Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün dışarı çıkacağım. Ama makyaj yapmadım bugün. Çünkü hiç makyaj yapasım yoktu. Çünkü günlerdir yapıyorum, yapıyorum. Bugün de dedim yüzüm bir dinlensin. Öyle hava kapalı bugün. Sabah zaten bir yağmur falan da yağmış. Bakacağım. Bugün City Mall AVM'ye gideceğim. Bizim Hilal arkadaşım biliyorsunuz hamileydi. Yakında doğuracak inşallah. Onun bebeği için, yani Oğuz Kağan için bir şeyler bakmaya gideceğim. Bakalım güzel tatlı bebek kıyafetleri. Birlikte bakalım dedim. O yüzden kamerayı açtım. Şöyle koyayım. Bir de şu kılıfı almıştım biliyorsunuz. Ha bu arada protezlerimi söylemiştim zaten bir önceki videoda. Çıkardım kendi kendime. Sonra oje sürdüm yine. Normal kısa tırnak hayata geçiş. Telefonumun kılıfını değişeceğim. Şunu aldım, duruyor kenarda dedim. Takayım, boş boş duracağına bir değişiklik olsun. Üf, var ya hava da nasıl olduğu hiç belli değil. İyi mi kötü mü? Şu an evin içinde bunalıyorum yani. Bakayım. Şöyle oldu. Güzel oldu. Evet, sevdim. Şimdi mağaza dolaşıyoruz. Şunu ve hangisini göstermiştin aşkım? Şunu mu?
Bundan şu.
Şunları sevdim. Bir de şu siyaha bakacağım. Böyle V yaka. Bir de bunun beyazına bakacağım. Şimdi Civil'e geldik. Bebişimiz erkek bebek olduğu için erkek reyonunu arıyorum. Erkek bebek yeni doğan. Şu piyazadayız bu arada. Biz piyazaya geldik. Bulabilirsem. Hiç de bebek <laughs> mağazası gezmişliğim yoktur yani böyle. Ha şuralarda galiba. Evet. Şurada. Önümüzde kış olduğu için şöyle şeyler kışa olur diye düşünüyorum. Şu tarz bakıyorum böyle pijamalık gibi. Güzel bir şey bakacağım.
Şu güzelmiş aslında. Ay şunu aldım şimdi şöyle elime. Bu üçlü bir takım böyle altı üstü var. Altı üstü var. Bir de şöyle yaka önlüğü gibi bir şey var. Ne alabilirim ki başka bilmiyorum. Şöyle örtülere falan mı baksam? Ay. Bakın şöyle çoraplar, moraplar. Yani hem böyle bir şey alıp hem de böyle biraz büyüdüğünde giyebileceği tarzda bir şey mi alsam bilemedim. Bir de şunu sevdim. Bakın böyle örtü. Durun. Şöyle. İçi de böyle falan. Ne bileyim. Şu elimdekiyle. Ay gösteremedim. Elimdekiyle şöyle takım gibi. Bunu mu alsam? Ha bakın bakın şöyle dışı da. Şöyle bir şey var bir de tatlı.
Yeni doğan mı?
Hayır.
Niye? Yeni doğan alsan daha iyi değil mi?
Evet aslında da ne bileyim. Aşkım bakıyoruz erkek için baksana hiçbir şey yok.
Yo, yeni doğan almaya da gerek yok aslında. Nasıl olsa hep kullanacak sonuçta.
Ya ne bileyim mesela bunu bence bu kış giyer ya aşkım. Paçasını katlar daha.
Yani.
<laughs> Paçasını katlar.
Büyüyünce de giyer.
<laughs> Büyüyünce de giyer.
Evet.
Selamlar arkadaşlar. Biz eve geldik. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Ne yaptık? City Mall'e gittik. Oradan sonra piyazaya geçtik. Biraz piyazada da dolanıp daha sonra direkt eve geldik. Bir şey de yapmadık. Bunu zaten Oğuz Kağan'a hediye almıştık biliyorsunuz. O yüzden açmayacağım. Bunu artık ya doğumdan önce ya da doğumda falan, doğumdan sonra falan gidince veririm diye düşünüyorum. Bunları alırken göstermiştim zaten. Şunu Addax'a girdim. Şunu gördüm. Şöyle. Böyle bir şey işte. Pantolon. Bakalım güzel durur umarım. İndirimdeydi. Aldım. Yaz bitiyor ya, böyle şeyler indirime giriyor. Sonra şuradan tişört aldım. Çok güzeldiler ya. Şöyle kumaşı falan aşırı hoşuma gitti. Bakın yakası özellikle çok güzeldi. Bu da ben XX large aldım. 180 lira. Sonra bunun şu rengini aldım. Böyle. Yine aynı. Bunu da yine XX large aldım.
Sonra bir de şöyle siyah gözüküyor muhtemelen kamerada. Aslında yine gözle bakınca siyah gibi de böyle lacivert ama. Etikette ne yazıyor? Lacivert yazıyormuş etikette de. Bunu da XX large aldım. Bu da 120 liraydı. Sonra şöyle mumlar. Aynı böyle bunun pembesi, mavisi, yeşili, sarısını düşünün. O renkler. Mesela o renkliler 50 lira, 60 lira. Neye göre fiyat değiştiler onu hiç bilmiyorum. Benim salonumda zaten bu renkte mumlarım vardı. Bu da böyle kahveli gibi düşünün bunu. Gayet güzel. Anlatıyorum. Yani benim için çok karlı bir alışveriş oldu. Bakın şöyle çıkarıyorum tek tek. Görün. Şöyle. 7 adet mum. Şöyle göstereyim. 7 adet mumu ben 90 liraya aldım arkadaşlar. Şöyle kuru şampuan aldım. Watsons markasının. Bunun normalde mavi olanını kullanıyorum. Mavi renk. O kadar güzel kokuyor ki resmen parfüm gibi kokuyor. Anlatamam size kokusunu. Çok güzel bir kokusu var ama güzel olduğu için bitmiş. Her seferinde gidiyorum ama asla yok. Ben de en son pembe rengini aldım. Sonra şöyle bir tarak. Sonunda açtım. Şöyle tarak. Böyle kapaklı 50 liraya düşmüştü bu. Arabaya falan koyarım dedim. Arabada böyle kendime bir kozmetik çantası yaparım <laughs> inşallah. Berksu'dan fırsat kalırsa. Böyle güzelce saçımı tararım dedim. Bir tane çamaşır suyu aldım. İndirimdeydi. Sonra şu diş fırçasından aldık. Sonra şu saç spreyini aldım. Bu kasa arkasında indirime düşüyordu. Sonra Berksu kendine şunu aldı. Bundan bir tane kullanmıştı. Hoşuna gitti demek ki. İkincisini almak istedi. Görmüşsünüzdür belki gratiste. Tonik bu. Bunu aldım. Bunu alırken de şunu gördüm yanında. Şöyle. Şimdilik kapatıyorum. Yarın görüşmek üzere. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berksu'nun işleri vardı. Ben de dedim beni de çarşı içine bırak. Şu anda Mecidiye'deyim. Biraz dolanacağım öyle. <laughs> Sabah çok erken, saat 12. Bakalım. Bayağıdır uygun AVM'ye gelmek istiyordum. Böyle bir bakınmak için. Tam da arasında inmişim he. Bir gireyim bakayım ne var ne yok.
Böyle burada aklınıza ne geliyorsa her şey var. Her şey yani. Bu saatte bile çok kalabalık, o yüzden her yeri çekemiyorum. Bayağı burası 3-4 katlı falan bir yer yani. Mumlar. <laughs> Simit Center'a geldik şimdi. Berksu yanıma geldiği için uygun AVM'yi dolanamadım öyle çok. Sabah olduğu için de simit, ben simit diyorum. Berksu da sandviç ve pizza söyledi. Ne? Şu şeye geldik, hani Atakum'da böyle sosyete pazarı gibi bir yer, sosyete pazarı diyorlar da açılmıştı ya. Merak ediyordum ne zamandır, oraya geldik. Saat de geç oldu ama olsun, yine bir bakmak istedim. Biz Atakum o sosyete pazarından da çıktık. Şimdi Koçtaş'a gidiyoruz. Şu metronun orada Koçtaş var ya, büyük Koçtaş. Ama şu an saat tam 5 olduğu için aşırı bir trafik var. Okullar falan da açıldı ya, tam herhalde okul çıkış saatine falan denk geldik. Ne, hangi yol oluyor aşkım? Çevre yolu mu deniyor? Çevre yolunu kullandık. Bugün bu arada hava inanılmaz sıcaktı yani. Çok bunaltıcı, böyle bayıcı bir sıcak vardı. Şu anda hala trafikteyiz. Bize göre herkes mal gibi araba <laughs> kullanıyor.
Şimdi Koçtaş'a geldik. Berksu için bilgisayar masası bakıyoruz. Şu masanın aynısından vardı Berksu'da. Şundan şu anki fiyatı. Bu BİM'e gelmişti zamanında 4 sene önce. <laughs> 250 liraya almıştı, ey gidi. Şimdi böyle basit bir şey bakıyoruz. Şöyle mesela şu masa var.
Tamam, bakayım ona.
Biliyorsunuz oyun masası yapacağım dedi. Ay oyun masası demişim. Oyun odası yapacağımız dediğimiz odaya. Bundan 3 tane alıp L şeklini vereceğiz buna. Öyle bir şey düşündük.
Ha böyle şey demir ya, siyah demir. Atayım mı fotoğrafı böyle siyah?
Öyle bir şey düşündük. Fotoğrafını atsana aşkım. Ondan sonra şöyle şeyler var.
Ya arkada var sadece.
Beyaz istemiyoruz. Yani ya böyle tahta olsun dedik ya da siyah olsun dedik.
Çapraz. Yani şey anlamda.
Ama şu yani sırf şurası var diye 1800 lira.
Sabitlemek mi lazım? Yoksa üstüne ağırlık koyunca hani sallanır mı?
Bakın aynısı demir ayak falan yine. Yani bu da burası yok.
O
550 lira.
Açayım mı fotoğrafını merak ettim.
Aşırı mantıksız yani.
Tamam açıyorum.
Muhtemelen şundan 3 tane alacağız. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Tabii ki de o size anlattığım şeyi yapamadık. <laughs> Tıngır tıngır sallanıyordu böyle. O yüzden dedik bu ne kadar sabitlesen de üstüne ağırlık da koysan insana sinir krizi geçirtir dedik. O yüzden gerek duymadık. Daha sonra size gösteremedim orada çünkü bayağı biz <laughs> orayı bütün masaları Lego gibi aldık. Onu oraya koyuyoruz, onu oraya, hepsini yan yana getiriyoruz.
Ya.
Böyle hani sakin kafayla bir bakalım dedik. En son bir tane bir masaya karar verdik. Gayet de sağlamdı, hiç sallanmıyordu bile. Şeydi yani, ağırlığı da bayağı iyiydi. Onu aldık. Yani daha sonra belki ilerleyen zaman Berksu L istediği için biz 3 tane ayrı ayrı alacaktık. Çünkü L masalar yok. İnternetten söyleyince de 1,5 ay sonra bize teslim ediyorlar. O yüzden Koçtaş'a gelmiştik. Ben tutuyorum zaten aşkım.
Tamam. Ya it tutma abi, yana doğru itsen bile yeter bana. Şeyini geçmesin.
L koltuk. Ay L koltuk diyorum bak şimdi.
He?
Neyse işte daha sonra ilerleyen zamanlarda istersek bundan aynısından bir tane daha alırız. Yine o şekilde koyup L yaparız dedik. O yüzden şimdilik sağlam bir şey olsun yani diye düşündük. Aldık. Bizim araba küçük biliyorsunuz. Nasıl sığacak mı, nasıl sığmayacak mı falan derken adamlar getirdi şak diye böyle bu şekilde koydular masayı. Ben arka koltuktayım bu arada fark ettiyseniz. Şöyle bir yandan da tutuyorum çünkü çok riskli de duruyor aynı zamanda.
Şöyle göstereyim. Yani her an Berksu'nun kafasına çarpabilir.
Biz bir de bunu eve çıkaracağız Zehra.
Ya evet, çıkarınca en azından.
Monitör var, bu var.
Evet, şurada monitör var. Benim cicişlerim var.
Bunlar arabadan mı çıktı lan?
Evet aşkım, şu halimize bakın.
Ana.
Şöyle artık bittik resmen şuraya.
Şey YouTube gelirimizle.
<laughs> Göçebeler. <laughs> Ay fena. Nasıl yorulduk bunları apartmanın içine sokacağız diyor.
Evet.
Şu var ya çok fena ağır. Şimdi hadi bakalım.
Hakikaten var.
Sen direkt kapının önüne koy istiyorsan onu aşkım.
Hı hı. Sen şu kapıyı tut kapanma.
Cam. Onlar kalmasın içeride.
Sen çek burayı.
Anahtarı nereye koydun? Anahtar. Anahtar. Nereye koydum aşkım?
Çantana koymuşsundur kesin.
<laughs> Sanki anahtar dedikçe gelecek. Şunu koyalım. Zaten masayı kurmadan içeri bir şey koymayalım aşkım.
Al sen.
Ben senin evi temizlediğini unuttum.
Ne yapacaksın?
Evi topladığını unuttum senin.
Hı. Mutfağı topladım, öbürleri duruyor. Hafif lan.
Hafif evet ama tutamadım.
Bunu direkt içeri koy. Kuralım mı?
Bence içeri koymayalım. Hayır hayır, şöyle koy.
Kuracağız ya.
Kuracağız da içeridekileri boşaltmamız lazım orayı kurmadan. Şu odayı biliyorsunuz. Burası boş odamdı. Diyordum zaten Berksu'ya şey odası yapacağız diye. Bilgisayar odası. Şimdi burayı bir düzenleyeceğiz önce. Daha sonra masayı buraya getirip kuracağız. Bir sürü iş bizi bekliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aşkım zaten şu kat, şununla şunu katlayacağız.
Hı.
Tamam mı? Şu masayı da şimdi karşıya geçireceğiz. Annem alacak onu zaten.
Tamam.
Halılar var. Başka bir şey yok. Şu sandalyeleri balkona koyalım. Tamam.
Tamam.
Keşke ama şuradan da açılsaydı. Ne saçma değil mi? Sadece oradan açılıyor hocam.
Olsun ya.
Tamam, şimdi aynı o şekil şunu kapatacağız.
Şunları katlayalım.
Ben kapatayım.
Niye kapatamadım?
O biraz gıcık aşkım onu.
Hı. Nereye bu?
Şöyle dışarı koyalım. Tamam. Tamam. Şöyle açsın geçelim üzerine.
Ne yapıyor?
Kapatıyorum.
Evet. O öyle değil ki, şuradan ya.
Ya tamam, ben öyle yaptım.
Aşkım elin melin sıkışır ya. Gel şunu çekelim şu tarafa.
Normalde boş poşet şey
Bunu da arkaya ya da şeye mi koyalım?
Bence perdeye asacağım da şimdilik orada kalsın. Bunları da alırım buradan arkaya. <laughs> Şu değil mi aşkım o dediğimiz?
Ne?
Şu.
Evet yani muhtemelen o. Ah.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Bunu diğer türlü mü açalım?
Bir şey istiyor musun?
Yok.
Biz biraz ilerleyelim. Size sonra çekeceğim zaten ilerledikçe. Şöyle Berksu kurdu şimdi bunu.
Ha, şunları üstüne koysana.
Ne aşkım?
Şu kağıtları da. Perdeleri en son onları da. Tamam.
Şöyle Berksu kurdu şimdi bunu. Tam bu köşeye güzel olacak diye düşünüyorum. Bu arada kamerada muhtemelen çok küçük gözüküyor ama bu bayağı kocaman bir, yani yemek masası, mutfak yemek masası büyüklüğünde bir şey düşünün. Bizim bu arada delik değilmiş. Çok sinir oldum. Böyle hani hazır kurulumlar olur ya. Delmeli bir şeymiş. Bizde güçlü bir vidalama yoktu. Daha küçük böyle ufak şeyler için. O yüzden bir de Berksu gidip arkadaştan şunu aldı. <sighs> Şimdi bunları boşaltıyoruz.
Yan geç aşkım.
Şunları al üstünden sen.
Düşsün. Şimdi de zevkle bilgisayarını açacak. <laughs>
Alta koy. Ser alta.
Hı. Küçücük.
Ne küçücük. Kafayı mı yedim?
Biz şimdi şu şarjlı tornavidayı bırakmaya gidiyoruz. Kapı kapanıyor. Hilallerden almıştık. Bir de kahveye gelin dediler. Gitmişken de bebek için iki parça bir şey almıştık ya. Onları dedim şimdiden vereyim. Belki yıkamak falan ister diye. O yüzden şimdi gidiyoruz.